Herkese merhabalar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız. Ama oyunun adını sonra vereceğim size. Şimdi böyle bir oyunumuz var. İlk önce ben hilesinden yüklediğim için karakterlerini istediğimi seçebiliyorum. Ben bu yüzü <laughs> seçeceğim. Ve oynaya basacağım. Arkadaşlar size bakın şuradan ta 10'a kadar göstereyim. Ama arkadaşlar bazılarını yapamayabilirim yani. Ona bir sıkıntı olmazsa size. Başlıyoruz. İlkimizden de çok, neden çok donuyor ya? Bu oyun donmuyordu. Ana. Arkadaşlar gidiyordum. Arkadaşlar ben de bakmadım. Şimdi sizinle birlikte bakacağım. Aslında birazcık oynamıştım. Bu bölüm çok zor diyebilirim. Birinci bölümden itibaren her bölüm çok zor arkadaşlar. Ama ben 10. bölüme tabii bakmadım. Ben tam 5. bölüme kadar baktım diyebilirim ya da 6. Ama çok zor. Arkadaşlar ben burada uçan bölüme kadar gelmiştim doğrusu. Ama şimdi gelemiyorum. Çünkü moralim bozuk bu oyunu. Çünkü 2 saattir bunu geçemiyordum arkadaşlar. Arkadaş. Ay ben ikinciye geçiyorum. Bu ne? Arkadaşlar ya. <laughs> Şimdi bırakmayacağım. Şaka yaptım. İkinciye geçmeyeceğim. Ama oyun şu an benim sinirimi bozdu. Söyleyeyim. Aha. Arkadaşlar bu ne? Öldüm. Bu nedir? Bu nasıl bir şeydi arkadaşlar? Ben de göremedim. Ama <laughs> şu an tetikte altında olacağım. Öldüm diyebilirim. Arkadaşlar hani ben size 10'a kadar göstereceğim ya. Yani öbür turda 20'ye kadar gösterebilirim. Ama ölüyorum. Uçan bölüme gelmek isterdim. Ama oyun bende birazcık kastığı için uçan bölüme kadar gelemedim. Bari bu uçan bölümü bir videodan gördüm. Yoksa yani öldüm. Yoksa görebilirdim yani. O kadar derece bir. Anime, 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 anime. Ay.
Arkadaşlar bu oyun çok zor. Acayip zor. Yüklemek istiyorsanız oyunun adını sonra vereceğim. Arkadaşlar artık ikinciye geçelim. Şöyle. İkinci. Acaba bakmıştım. Arkadaşlar böyle bir şey. Şu sarı şeyler hoplama şeyleri. Ama ben bu bölümü daha geçemedim. Bu arada hilesinden yüklediğim için bu kadar şey. Evet, öldüm. Bir şeyim var ama öldüm. Neyim var derseniz <laughs> ölüm noktam var galiba. Hadi, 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 hadi. Anam. Ah. Öldüm. Bu nasıl bir ölüştür? Arkadaşlar yine öldüm. Ya neden hep ölüyorum ben? Bu oyunda ezikim galiba. Ama hiç bilmiyorum. Ya bence birazcık iyiyim ama birazcık yani. Çok iyi de değilim. Demeye çalışıyorum. Ama ölmekten korkuyorum. Ve ölümüm geldi. Arkadaşlar size bir şey soracağım bu arada. Lütfen like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, her şeyi yapmayı unutmayın. Yani ne varsa yapmayı unutmayın lütfen. Ve bu serilerin de devamını gelme istiyorsanız lütfen like atın diyecektim. Ama öldüm. Bu nasıl bir ölüş şeklidir acaba? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Galiba baloncuk patlıyor yani. O kadar derece. Arkadaşlar ölmek durumundayım. Evet. Arkadaşlar bence 3. bölüme geçelim. İnşallah sesi duyuyorsunuzdur. Bunu ben biliyorum, çok kötü bu. Öyle. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey? Öyle.
Arkadaşlar ama ondan sonrasını takılıyorum işte. Evet, yine takıldım. Arkadaşlar şimdi bence hiç kaybetmeden doğru geçelim. Arkadaşlar bu ne? Ben anlamadım. Nasıl yapabiliyorum derken öldüm. Öldüm. Yine öldüm. Yine öldüm. Arkadaşlar zıplamıyor tuş. Zıpladı bak. <laughs> Şimdi zıpladı. Öldüm. Arkadaşlar 5.ye geçelim. <laughs> Benim çok sinirim bozuldu. Best after best. Bu nasıl bir şey? Can. Evet, ölümlü bir şeymiş. Bunu anlamış olduk bugün de. Ama aslında arkadaşlar size bir şey söyleyeyim ya. Bence güzel bir oyun yani. Yüklemenizi tavsiye ederim derken neden ben hep konuşurken ölüyorum? Yine öldüm. <laughs> Sinirim bozuldu, çıkacağım. 6 can't let go. Anam. Arkadaşlar buraya gelince tık diye çarpıyorsunuz açığa. Evet, çok güzel bir new best oldum. Çok güzel bir bitiş oldum. Evet, bir tane daha bitiş oldum. 9. denemem yazıyor. 10. denemem. Yine öldüm. Bu ne? Ben bunu anlayamadım arkadaşlar ya. 7 jumper. Aa, ben bunu biliyorum. Bu çok kötü. <laughs> Baştan ölüyorsunuz yani o derece. Öl. İşte bakın böyle ölüyorsunuz. Arkadaşlar keşke bu serinin devam gelmesi için like atsanız da ben devamını getirsem <laughs> diye düşünüyorum <laughs> aklımdan. Yine öldüm. Bu ne? Annem. Son iki tane basamak kalmıştı. Ama ben hep böyle ölüyorum işte. Son iki basamaklar kalınca falan. <laughs> Ve bu benim sinirimi bozuyor. Çok kötü şey yapıyorum. O yüzden 8.ye geçiyorum. Arkadaşlar şimdi o bu ne? Bu nasıl bir şey? Ah. Aman tanrım.
Yine öldüm. Aman tanrım resmen. Aman tanrım. Arkadaşlar ölüyorum hep. Durun arkadaşlar. Ben kesinlikle Kayros'a geçmeyi planlıyorum. Çünkü neden? Çünkü hep yanacağımı planlıyordum arkadaşlar. Bu nasıl bir şeydir? Bu nedir? Oh my god. Oh my god, to see you. Arkadaşlar oradan geçtiğimizde yukarıya geçiyor, farkında mısınız? Bunu öğrenmiş oldum tek. Aşağı iniyor. Sonra ölüme gidiyor. Evet, ölüme gidiyor. Arkadaşlar ne güzel ilerliyorduk biz ya. Ha, oyunda sadece gerektiren dikkatli olmak şu an. Ama ben dikkatli olmadığım için böyle. Arkadaşlar ben başka bir şeye geçeceğim. 10. Arkadaşlar sadece buraya kadar geleceğim. Sonra bitireceğim. Ama ne? Bu nasıl? Arkadaşlar artık bitirmek zorundayım. Ve size bu yüzden bitireceğim. Bye bye arkadaşlar. Bye bye. Görüşürüz.